Gülüm benim, gülüm benim, derdim aşkım, canım benim.
Geliyorum. Sevgili Mertoş, yepyeni bir Tepkikolik bölümüne <laughs> hoş geldiniz.
<laughs> Ekranı kaldırdı ya, yemek gelecek. Belli yani. Açtım.
Aa, çay var içersen, yol var gidersen Burki.
Arkadaşlar, tavşan kanı dediğimiz... Şöyle düzgün koyayım.
Çaylar.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Sonunda ya, sonunda bir misafirperverlik buradan ya. Sonunda oturmuş bu sistem.
Ne sonunda oturmuş ya?
Abi 10 yıldır buraya geliyorum, ilk defa çay ikram ettin ya.
Ama bir dakika, ne çayı bu? Şimdi bir Trabzonlu'ya çay getiriyorsun.
Ha.
Bu şimdi kritik bir mevzu.
Kaçak.
Böyle kaçak çay olur mu lan?
Niye, nasıl oluyor?
Ben kaçak çayı içtim, simsiyah oluyor.
Vallahi.
Afgan çayı içtim hatta 5 gün midem yandı. Diş taksan neler anlatacaktı kim bilir yani.
Haçan! Uuu,
Güzel.
Karadeniz yemekleri midir uşağım? Bu bele bağlanmıyor muydu ya?
Boynumu as kankam, boynumu as. Ya yavrum <laughs> boynumu assana.
<laughs> Bambaşka bir yere gidiyor. <laughs> Fifty Shades of Rize. Nasıl? Nasi.
Ha?
Uy.
Vallahi yakıştı ha. Karadeniz kadını oldun.
Kadını mı oldum?
He.
Güzel.
Rize'ye gittiğimde abi istemsiz full şive şakası yaptım ve hani sürekli böyle insanlar bir...
Oradaki yerel insan eyvah.
Tabii uyuz oldular. Bayağı uyuz oldular. Böyle şey şu oluyordu, anladın mı? Hani her seferinde kusacaklardı artık.
Aha. Bir ne mesela söyle. Bir konuş mesela öyle.
İşte böyle i'ler, a'lar, r'ler, <laughs> uy.
Bugün senin abi Karadeniz bölgesine gidiyoruz.
Tamam.
Ve Karadeniz'de en çok yenilen yemekleri tadarak yorumlayacağız.
Aa, yemek mi yiyeceğiz? Dalga mı geçiyorsun abi?
Evet.
Oo, oğlum tam benim bölümüm lan.
Bakalım.
Peki her coğrafyayı çekeceğiz mi? 7 bölgemizin 7'si.
Çekeceğiz. Bu bölüm güzel izlenirse çekeceğiz.
İzleyin, gözünüzü seveyim. <laughs> Ben çünkü Güneydoğu Anadolu'da olmak isterim.
Oy nur canım, nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım, nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldım. Geçsene, geçsene, gel, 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 gel. Geçsene küçük hanım.
İlk yemeğimizle başlayalım.
Kuymak. Kuymak.
Oğlum yapma.
Yapmamaya çalışıyorum, yemin ederim.
Ama şive şakaları hoş karşılanmıyor.
Ben bu arada orada da bunu yaşadım. Çok özür dilerim dedim ya. Ağzıma sürekli geliyor diyordum ya.
Oy nur canım, nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım, nur canım.
Karalahana dolması mı geliyor? Of ne?
Oğlum yemin ediyorum bütün ev bu kokuyor ya.
Of. Ne diyorsun ya?
Abi şöyle, şimdi biz...
Abi. Bu evet, karalahana bayağı kokutur bu arada.
Bayılırım. Bu şakasız karalahanaya çok ölürüm.
Vallahi.
Ben her türlü sebzeyi çok seviyorum.
Ama şey etli değil mi? Et.
Bulgur galiba.
Ben etli diye tahmin ettim renginden dolayı ama.
Diye bakalım.
Bakalım.
Yine ben yine tekte yemek yeme huyu.
Nasıl ölüyordum? <laughs>
Abi. Yeme ömrümden ömür gitti ya.
Kıymalı bu.
O yörenin kalınlığında değil, onu söyleyeyim.
Kalın dedi ene doğru geniş yani böyle.
Tabii daha kalın olur. Evet yani yakın.
Nasıl?
Yakın.
Gittin mi şu an? Trabzon'da mısın?
Gibi.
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 Tam şeyde.
Yo, yakın. Yerim, hepsini yerim.
He. Karalahana sarması çok yaygın bir şey değil ama ya, değil mi?
Değil. Çünkü pişirirken çok ağır kokuyor.
Evet. Kara lahana sarması mı? Normal sarma mı?
Kara lahana. Ben üzüm yaprağı o kadar bayılmam.
Birinden birinden vazgeçeceksin. Birinden bir nasıl deniyor? <laughs> Nasıl söyleniyor?
Birini...
Birinden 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 vazgeçeceksin mi?
He. Birinden birinden vazgeçeceksin.
Deseler yapraktan vazgeçerim.
O kadar.
Evet.
Oğlum sen niye öyle dedin ya? Çok güzel yedin ama <laughs> maşallah. Ben biraz bir çatışma çıkarayım mı?
Çıkar.
Normal sarmanın yanında hayatta bana bunu yedirtemezsin yani.
Bu çatışma çıkartmaz. Neden çatışma çıkarmaz biliyor musun?
Sen de hak veriyorsun bana.
Ben şimdi bu yörenin insanı olduğum için biz çocukluğumuzdan beri bunları yediğimizden dolayı biz bunlara aşinayız, alışığız.
Ha, alışık olmayan için ama
Alışık olmayana çok hitap etmez bu.
ağır bir tadı var ya yaprağın yani.
Ağır bir tadı var. Bayağı ağır bir tadı var ve yani...
İyi mi?
Bu arada lezzet çok uzak değil.
Kara lahana güzel ama şöyle güzel salçalı, bol soslu, yoğurtlu olsa 10 10 10 numara olurdu yani.
Ama böyle bir has tadına bakmak için de işte onları çok kullanmayalım dedik.
Ne alakası var abi ya? O zaman pişirmeyelim. Kopardığımız gibi tadına bakalım.
Onu da getireceğim şimdi.
5 saniye içinde burayı bitirebilirim ben. <laughs> Sonra çekim için bir daha gelirsin.
Arkadaşlar bak gözlerinizi kapatın, açın bitti gibi bir şey olacak yani.
Çok iyi.
Vallahi.
Sarmanın her türlüsü iyi galiba.
Bir ne?
Karadeniz şivesiyle konuşsana.
Onu yapmayayım.
Abi lütfen. Tamam ben yaparım bak.
Sen yap. Sen yap, yine kepslere düşelim. Şöyle bir durum var.
Söyle uşağım.
Bu normalde restoranlara gittiğin zaman 5-6 tane servis edilir. Ama işte büyük oluyor biraz.
Abi bir göster, aç göster bir ya. Ne kadar büyük.
Aç nasıl göstereyim oğlum onu, ama telefondan gösteremem ki. Saçmalama lan. <laughs>
Sert, biraz da acımsı bir tadı var ya yaprağın.
Hiç yok ya. Allah şunun acımsı bir tadı mı var ya?
Var var, yedim ben. Ya sert bir tadı var yani böyle.
Yok.
Yumuşacık tadı var.
Evet al. Bir tane al ya. Burak'ın ağzına girmek istiyorum diyor. Gel.
Ya onu da koymuşuz geçen zaten.
Gel gel.
Yok yok bu sefer şey.
Burak'ın ağzına gireceğim diyor.
Abicim ben istemiyorum.
Gel. Gel gel.
Oğlum susana.
Ya oğlum işte o bir ısırık alınacak bir şey değil. Yiyeceksen hepsini yiyeceksin.
Abi şu acı bir tadı var ya.
Nasıl acı bir tadı var ya?
10 üzerinden abi kaç puanlık bir yemek sence bu?
Sence? 10.
10. Ama işte yoğurdu eksik.
Yoğurt olsaydı kaç puandı?
10.
Ben 10 veririm. İçinde et var.
Evet.
Pirinç var. Protein, karbonhidrat. Lahana bildiğim kadarıyla mükemmel bir antioksidan.
Bir yandan da lezzetli diyorsun.
Tane.
Daha ne olsun yani.
Allah'tan belamı istiyorsun. 10.
Ben normalde biraz önyargılıyım karalahana falan olduğu için. Ama harbi 9 mu diyeyim? Ağzımı suya koyuyor söylerken. 10 ya.
Tamam 10 de ye artık onları.
10 10 ağzımı suya koyuyor. Ben o yüzden 10 yani. Hani konuşamıyorum şu an.
10 üzerinden 10 puanlık bir yemek kara lahana sarması.
Ya o kadar hızlı yedim ki içini gösteremem. Dur içini göstereyim.
Yok. Ha göster.
Kıyma var kesin. Şey de var. İcat bu. Bu çok iyi ya.
<laughs> İnşallah ya oğlum.
Oy nur canım nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım nur canım.
Aa, mısır ekmeğidir. Ay.
Aşağı buyur afiyet olsun. Daha.
Bu ne? Kuymak. Mı?
Mıhlama.
Muhlama.
Muhlama.
Ya Burki, mükemmel bir gün geçiriyorum.
Ha.
Kuymak mıdır mısır ekmeğiyle? Pardon ya, özür diliyorum. Yoğurtmamaya çalışıyorum gerçekten. Kuymak ve mısır ekmeği.
Bak bak bak. Daha kaldır kaldır. Kaldır. Ha. Kaldıramadım. Niye bana bakarak yedin abi? <laughs> Yerken bana bakıyor. Peki böyle midir abi bunun yeme şekli? Yoksa sen şu an doğaçlama mı?
Doğaçlama kanka.
Anladım abi.
Deniyorum.
Evet.
Çok iyi. Ama mısır ekmeği olmasa da hani yine iyiydi. Mısır ekmeği sadece değişik bir tat katıyor. Konuşamıyorum. Ben bir ısırık daha alayım iyisi mi? Anlamak adına.
Ya da bir mıhlamayı bir tek ye mesela.
Nasıl?
Öyle bak bir de.
Öyle de mi oluyor? Benim şivenin kaymamasına çok gayret ediyorum da <laughs> şey gibi ya, buzlu bir yolda gibiyim şu an. <laughs> Sürekli kayıyor. Oğlum çok iyi yapmış lan anne.
Bir kere çok tuzlu. Bir de bu şey gibi olmuş.
<laughs> Ne gibi?
Şöyle.
Öyle olmaz mı ama ya?
Akışkan olur. Peyniri o akışkanlığı tutar.
Evet.
Uzar. Trabzon peyniri değil, kaşar peyniri bu.
Aa, kolot ya.
Bence değil.
Emin misin?
Beni kandıramazsın.
Ama ben bir şefimize soralım yani. Kolot çünkü o.
Kaşar bu.
Peynir. Yani bana deseler ki Gözdem yememelisin peynir.
Tamam.
Gizlice yerim. Ve şu tereyağı ve mısır unu. Ya mükemmel olmuş bu arada.
Güzel mi?
Ya tereyağı zaten neye girse ya sana koyalım sen de lezzetli bir şey <laughs> olursun ya yeriz senin etinde.
Zaten fena değil mi yani?
Bakar mısın şu uzamalara falan bak.
Menemen mi? Mıhlama mı abi?
Nasıl ya? Sen niye seçmek zorundaysın ya?
Aa, seçeceksin.
Oğlum ikisi de kahvaltılık malzeme.
Seçeceksin ve ben senin neyi seçeceğini biliyorum.
Ya şöyle, menemen biraz daha yemek gibi ya. Ben seviyorum menemen. Menemen bir bekarın şeyidir, yapı taşıdır.
Evet.
<laughs> Benim bütün vücudum menemenden oluşuyor.
Soğanlı mı?
Yani ben ne varsa koyuyorum. Soğan da koyuyorum. Yani o sırada gözüme ne ilişirse.
Anladım abi. Mıhlama ve mısır ekmeği 10 üzerinden kaç puan veriyoruz?
Ya mısır ununun ben şahsen çok fanı değilim aslında. O yüzden diğer ingredientları da düşünerek değerlendirirsem 9 veririm.
10. Kuymak 10. Kuymak 10 ya.
10.
Yediğim mıhlamaya göre mi?
Yok. Sen genel.
Genel 10, 10 üzerinden 15.
Bildiğin. O kadar diyorsun yani.
Tabii canım ya.
Abi 10 üzerinden tabii ki de 10 yani bu. Özellikle ben bunu mısır ekmeğinle banarak sevmiyorum da neyi kuymağa banmayı seviyorum biliyor musun? Pişi.
Aa. Ha uşağım.
Değil mi?
Sıradaki yemeğimize geçelim mi ha?
Ne şey ama.
Mesela sıradaki yemeğimize geçelim mi sorusunu Trabzonca nasıl söyleriz?
Trabzonca diye bir şey yok. Biz de Türkçe konuşuyoruz. Bak benim diksiyonum ne kadar düzgün.
He. Beni linç edecekler bu bölüm ya.
Trabzonca ne ya?
Oy nur canım nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım nur canım.
Of, kara lahana çorbası. Kara lahana çorbası.
Arkadaşlar kara lahana çorbası.
Evet.
Aa!
Ne bu?
Isırgan mı?
Değil.
Ay bu şey, semizotu çorbası mı bu?
Yok. <clears throat> Yok. <laughs>
Ya.
Abi kara lahana çorbası 2020 ama abi bu kadar yani kötü davranılmamıştı buna ya.
Biliyoruz biliyoruz. Ha pardon, özür dilerim. Anladım. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Limon getirmedin.
Ne yapacaksın oğlum limonu?
Oh.
Ah mı?
Uy.
<laughs> Salak salak tepkiler verme.
Buna limon sıkman lazım.
Hayır ya. 2 sene önce mi ne?
En kötü çorba seçildi değil mi?
Evet en kötü çorba da birinci galiba sıradaydı.
Oğlum bunda ama barbunyanın içine atmışsınız.
Tabii.
<laughs>
Ha, öyle oluyormuş o. Ne diyorsun uşağım?
Evet, onu alamayacak bu.
Bu pek benlik bir şey değilmiş ya. Yani fasulye ne alaka abi?
Ben karalahana çok seviyorum ya. Bir de bazı insanlar şeyi hiç sevmez. Mesela çok karışık böyle görseli falan ya.
Ha, evet. Görsel olarak çok iç açıcı değil bu arada şimdi.
Ben aksi.
Ne?
Bayılıyorum. Gözüm doyuyor bak. Patates var, havuç var, ooo diyorum barbunya var.
Sanki hani aşureyle aynı çıkış hikayesine sahip gibi. Ne bulduysa.
Ne bu?
<laughs> Yani evde o an ne varsa. Kara lahana, mısır, barbunya varmış. Hepsini karıştırıp çorba yapmışlar. Bir de soğan varmış.
Beğendin mi?
Tadı olmuş.
Oh be, vallahi rahatladım artık ya.
Tadı yani yakın. %100 değil, yakın. Daha acı olması gerekiyor. Tuzlu peynirimiz var. Bazıları minci der. Bazıları tuzlu peynir der. Ondan da içine attığın zaman böyle şey gibidir o. Böyle ufalarsın, böyle un gibi düşer o. Onu da içine attığın zaman o tuzlu olan tadı ve biraz da peynirin getirdiği aromayla birlikte şahane oluyor.
Tadı güzel.
Hı hı.
Değil.
Sağlıklılığı güzel. Yani böyle yediğinde vitaminimi aldım şu an gibi hissediyorsun.
Sen vitaminini şöyle alıyorsun. Ha, aldım.
Nasıl?
<laughs>
Kıyma olsaydı belki.
Ya senin bu et düşkünlüğün ne abi? Sebze de ye biraz ya.
Ama yani benim et düşkünlüğüm değil, bu genel olarak şeydir. Mesela kapuska, kıymalı kapuska.
Tamam, okey.
Anladın mı? O şekilde.
Evet.
Salata, kıymalı salata.
Kötü yerlere gidiyor.
Buradaki zaten benim beğenmediğim tat kara lahananın tadı değil. Yani fasulyenin çok alakasız bir tat olması beni rahatsız etti.
Ama şey, karalahana daha baskın.
Değil abi, kara lahananın bir tadı yok ya.
Var ya, nasıl yok? Fasulye nasıl yok?
Havuç, patates ve kuru fasulyenin ısıyı hapsedip içine, ısırdığında içinden bir ısı patlaması çıkması çok sürpriz, yani kötü bir sürpriz, anladın mı?
Ama böyle bir şaşırtıyor yine de.
Çorba sıcak değil. Çorba içebiliyorsun. Hapşurdum, pardon.
<laughs>
Ama yani ağzımda o işte ne bileyim havucu şeyi ısırdığımda ağzım yanıyor yani. Kuru fasulyenin içinde ısı hapsolmuş eminim bak. Bak bu sıcak değil mesela. Ama şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Bak bu mesela bir ısıracağım ağzım yanacak. Al. Denemek ister misin?
Ya istemem, sağ ol.
Yani tutarsız bir ısınması olduğu için bence bir tuhaflık var yani.
<laughs> Anladım. Peki 10 üzerinden kaç puan verdik?
Mesela 4 falan yani.
Bak çok besin dolu bir kere. Bak bunu iç fişek. Bir bu tas, bu tas bir tas, bir öğün zaten.
Kışın hasta olma. Hı.
8.
9. Özellikle yapın demem ama olduğu zaman da yani bayılarak içerim.
Şey oluyor mu mesela? Oturdun akşam yemeğine, annen koydu yemeği önüne, ilk önce karalahana çorbası. Bitirdin, sonra ikinci yemek karalahana sarması.
Aa. Zaten genelde öyle oluyor.
Öyle mi oluyor?
Abi bu valla bence 5 ya. Bunun böyle olduğuna emin miyiz ya?
Ya eminiz ya. Allah Allah. Tarifine bakarak yaptık. Kafamızda yapmış olabilir miyiz sence?
Olabiliriz.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Barbunya vardı, yarına kalmasın bozulacak.
<laughs> Çöpe.
Atalım içine yedirelim ne olacak?
Olabilir.
İşte yani onu merak ediyorum.
O belli olmaz. Geçen çünkü fasulye yedik.
<laughs> Vallahi ama işte evet ya.
Yok yok, şaka ya.
Oy nur canım nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım nur canım.
Kanka tatlı getirmiyorsundur umarım. Ha, tatlımız yok değil mi?
Bilmiyorum.
Ha, of evet işte bu abi.
Bu çayı hiç tazelemeyesin. O ne lan? Hamsi. Oha. Ne? Hem de soğanlı. Ne?
Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsiyi koydum tavaya da başladı oynamaya. Nanay nay nanay nay nanay nay nanay nay nay.
<laughs> Niye bakıyorsun uzun uzun, ne var ya?
Ben çünkü ceset gibi gözüktüğü için zaten yiyemiyorum.
Hiç balık yemiyor musun?
Ben hayatımda kendimi bildiğim yaştan beri hiç hamsi yemedim.
Gözde 28 yıllık hayatında ilk defa balık yiyecek.
Bak roka yerim. Çok yerim. 28 mi? Kurban olurum sana.
Yine abi.
Kılçıksız aldım bir de.
Zınk.
Kılçıklı alsan da kılçık. Bak.
Kılçığı yenir bu arada hamsi.
Yenir.
Bu hamsi tava mı bu?
Öyle satılıyor.
Bu hamsi kuşu.
Tövbe estağfurullah. Piçtir piç. <laughs> Ne hamsi kuşu ya?
Hamsileri kılçığını aldıktan sonra birbirine böyle yapıştırırsın ikisini göbek kısmından.
He. Tamam.
Öyle kızartırsın.
Tamam.
Hamsi kuşu işte o.
Heh, ayıkladım, bunu yiyeyim mi?
Heh ye.
Çok sağlıklı aslında. Keşke yiyebilsem, omega 3 desteği hapı almak zorunda kalmazdım.
Böyle diye kusuyorum. Mesela bunu böyle iyice bölseler.
<coughs>
Efendim küçük böyle et parçaları halinde böyle önüne koysalar. Evet.
Tavuk gibi.
He.
Hı.
Öyle yiyemez misin?
Yiyebilirim.
Değil mi? Sen bu halini görmediğin sürece çok sıkıntı yok yani.
Bence yiyebilirim. Mesela fener kavurma çok severek yiyorum.
Hmm.
Hani löpet gibi.
Evet.
Bu görüntü beni, mesela kafası kopmuş bir hayvan önümde yatıyor falan. Mesela şu an eye contact <laughs> kesmiyorum seninle.
Vallahi limon sıkılmaz.
Bence de sıkılmaz. Katılıyorum.
Soğana karşı değilim. Yenilir. Ama bunu böyle bir sumaklı zeytinyağlı falan yapacaksın. Yapabiliyorsan da üstündeki zarları soyarım. O zar çünkü midemi yakıyor.
Hmm.
Midem onu eritemiyor.
Ya sen ne bu gurmelik, Allah'ım öleceğim şimdi ya.
Abi bu yörede biraz gurmeyim ya. Oğlum 10 senedir burada neler tattık artık, gurme gibi bir şeyiz artık bize.
Soğanın zarı midesini yakıyormuş. Aa evet. Daha güzel şeyler de getireceğim size.
Öyle düşün yani. Güzel.
Hacı. Balığa limon mu diyorsun?
Bu limonu neye sıkıyorsun?
Yani bilmiyorum, biz koyduk ama testti aslında.
Tamam.
Sen testten kaldın.
Ben limonu seviyorum. Seviyorum, limonu seviyorum.
Kaldın. Sevemezsin.
Tadını limonla daha çok sevemez miyim?
Balık. Abi Karadenizlere sorduk biz. Limonlu mu yenir, limonsuz mu yenir diye. Dedi ki limonsuz dedi. Batuhan'a sorduk.
Tamam. Batuhan'ın damak tadı demek ki limonsuz seviyor.
Hmm.
Benim damak tadım onun damak tadından farklı olduğu için Elazığ.
Sen nerelisin?
Ve acılı severim hamsi.
Oo. Oo.
<laughs> Pardon, şivem kaymadan olmuyor ya.
<laughs>
Oğlum gerçekten Rize'de bunu yaşadım. Sürekli kendimi düzeltmeye çalışıyordum. Bu arada soğanı da sıktım.
Evet fark ettim abi.
Bambaşka bir seviye.
Şu anda da boş tabağı falan sıkıyorsun yani. <laughs> Bir başladım duramıyor yani. Evet.
Abi evet.
Hamsinin çorbası var.
Var.
Hamsi pilavı var.
Var.
Hamsi böreği de mi vardı?
Yok lan, Laz böreği o.
Ha Laz.
Hamsi böreği ne lan?
Ne bileyim abi.
Yok kanka.
<laughs> Bir şeyi vardı. Hamsinin başka neyi var? Hamsi köftesi vardı.
Hamsi buğulama var. Hamsili pilav var.
Ha, hamsili pilavı söyledim.
Hamsi buğulama ama zaten buğulama genel şeye özgü bir şey. Hani balığa özgü bir şey ya.
Hmm.
Hamsi köftesi ne lan? Gerçi balık köftesi yapılıyor. Hamsiden yaparsan da hamsi köftesi olmuş oluyor. Saçma bir şey lan.
Hamsi çorbası, hamsili kaygana, hamsi turşusu. Turşusunu da bir deneteceğim bir gün size.
Kaygana ne?
Abi kaygana hamurun içerisine bayağı işte şey gibi, ekmek gibi düşün mesela. Deliyorlar. İçindekini full çıkartıyorlar. Hamsiyle dolduruyorlar. O şekilde fırınlıyorlar.
Hmm.
Öyle mi?
Öyle mi?
Bilmiyorum.
Uydurdun mu bunun hepsini?
<laughs>
Oha ne güzel uydurdun lan.
Ya çok iyi oğlum. Bu akşam hiçbir insanla iletişim kurmamam lazım.
Evet.
<laughs> Pardon.
Kesinlikle. Hamsinin şöyle güzel bir tarafı da var.
Böyle yeniyor.
Evet. Ya hiç kılçıkla uğraşayım bilmem ne yapayım falan derdi yok abi.
<laughs>
Çok iyi ya.
Hamsili hamburger falan çıkabilir abi.
10 üzerinden hamsiye 10 mu?
10. 11. 11 yani hatta.
O kadar mı ya?
Ben hamsiye bayılırım.
Çok sağlık deposu olması, birkaç versiyonun olması sebebiyle aslında seven biri için onluk bir besinken maalesef benim için 6. Çok özür dilerim.
6 puan. Tamam, açıklamamızı da yaptık zaten.
Çok iyi ya. 10.
Nasıl bölüm ama?
Çok iyi. Ya en iyi yemek bölümü. Ne? Bak şu an ya en iyi yemek bölümü. Açık ara.
Kaç?
10.
10 üzerinden 10 puan verdik.
Abi abi. 10. Objektif falan ben bu bölüm olamam abi. Hepsi çünkü çok sevdim.
Ulan Isparta yöresinden bir şey getirsin hepsini bir verirsin ya.
Isparta yöresine ait ne var?
Keşkek.
Keşkek var. Bir de gül lokumu.
Gül lokumu var da yani çok sevmem. Keşkeği de çok sevmem.
Gül kolonyası. <laughs> Gül suyu.
Aa oğlum gül yüz kremi var. Güllü.
Gül reçeli var. Of.
Aa hiç sevmem.
Güzeldir.
Gülün kendisi dışındaki hiçbir şey sevmiyorum bir Ispartalı olarak.
İnşallah linçlenirsin ya.
Oy nur canım nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım nur canım.
Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevduğum böyle ağlar. Sevduğum böyle. Turşu kavurması mı?
Aa nereden bildin kız?
Sana kurban olurum be.
Oha nereden bildin?
Bu ne? Aa, fasulye kavurması.
Ama normal fasulye değil.
Çalı fasulyesi kavurması. Ayşe kadın.
Fasulye of kokusu da evet güzel geliyor.
Fasulye turşusu ama
Of ama bir şey diyeceğim. Fasulye turşusu bu arada sadece Trabzon'a özgü bir şey değil. Karadeniz yöresine özgü bir şey.
tabii zaten konumuz Karadeniz bizim.
Aa doğru lan, ben niye Trabzon olarak düşündüm hep?
Trabzon değil.
Bunu sona bırakmasaydık keşke.
Daha bir tane daha var.
Ben buna ön yargıyla yaklaşıyorum şu an.
Fark ettim geriye doğru gittin yani. <laughs> Uzaklaştı yemekten yani.
Kıyma da yok. Yani fasulye turşusu kavurması şey gibi değil mi? Hani sıralama yanlış gibi değil mi? <laughs> Hani önce kavurup sonra mı turşu yapsalardı acaba?
Hiç fena değil.
Diyeceğimi zannediyorsun ama. Fena. İyi ki büyük bir şey almamışım böyle.
Al ya.
Yok kanka kötü.
Lütfen abi.
Harbi kötü ama.
Çok güzel. Bu kadar sıcak yenmiyor.
İyi olmuş mu? Ha öyle mi?
Ama çok güzel.
Daha önce hiç yemedim biliyor musun bundan?
Ben hiç duymadım bile oğlum. İlk defa duydum yani.
Wow, bu ne sirkeli bir şey ya.
Evet.
Ne oldu var mı? Tuzlu mu?
Bazı yerleri tuzlu, bazı yerleri çok ekşi. Karıştırmam lazım galiba.
Ya bu da işte fantezi bence yani.
Tamam, turşusunu biliyoruz da.
He.
Turşuyu soğanla kavurmak <laughs> niye yani?
İlginç.
Bu da işte aşureyle aynı yerden bu da bence.
Bence de.
Bizim yaptığımızda yani aile büyüklerimin diyeyim, yöre vermeyeyim, aile büyüklerimin yaptığında salça kullanılmaz.
Hı.
Yine soğanlar beyaz kalıyor.
Abi bir de kimin aklına gelmiş ya? Yok fasulyenin turşusunu yapalım.
Kanka işte
Turşusunu da işte efendim kızartalım öyle yiyelim.
abi baklava kimin aklına geldiyse bu da onun aklına gelmiş. Anladın mı?
Aynı kişi mi yapmış?
Hayır hayır. <laughs> Hayır ya.
Ha. <laughs> Anladım anladım. Tamam.
Neden?
Yani ilginç.
Bayıldım Burki.
Valla.
Ya o kadar mutlu oldum ki teşekkür ederim.
Tadını bir tarif etsene izleyicilere. Mesela ben ilk defa duydum. İlk defa görenler de vardır şimdi bunu.
Olabilir tabii. Bir Karadenizli ile yakın teşviki mesaide değilse kimse bilmez.
Yoksa evet.
Bir de bunun biraz ekşisi evet fazla olmuş ama bir tık yani. Normalde ekşi. Şu turşu zaten böyle şey kabuğu kayganlaşıyor, pişiyor bir nebze yani.
Hı hı.
Asitte pişiyor gibi. Zaten soğanı var, yağı var. Bunu kavuruyorsun soğanla şeyle. Biraz da ekşi limon döküyorsun. Afiyetle yiyorsun.
Bu galiba salçalı olmazmış. Bizim Batuhan'dan öyle bir feedback geldi.
Doğru. Ben de hiç görmedim salçasını.
Puanlayacağız ama korkuyorum ya.
Yemesem de olur. Yemek istemeyeceğim bir şey. Hani bu masada bunları yiyeceksin ama öncesinde fasulye turşusu kavurması yiyeceksin. Beni üzer mesela. Bu 3 diyorum ama 2 veresim var, evet.
Abo. İki mi veresim var?
2 lan 2, tamam hadi.
11 vereceğim.
Çocuğa artık o kadar da abartma canım.
İnsanlar da abarttığımı düşünecek ama çok güzel bir şey.
Vallahi mı?
Ya ben buna 3 veriyorum ya. Bir şey çok fazla ya. Çok ağır. Tuzdan yanıyormuş ya. Bir asiditeden yanıyormuş gibi bir tadı var yani.
Tuzlu gibi ya. Evet. Aşırı rahatsız etmedi beni de. Ama evet bir fazla bir tuz var ya.
Beni etti biraz.
7. Bu arada yemek değil. Bu bir garnitür.
Meze gibi.
Evet bravo. Diğerleri harbi yemek. Su verin abi, içim yandı benim ya.
Oy nur canım nur canım, kurbandır sana canım. Oy nur canım nur canım.
Laz böreği geliyor. Gözde'ye geliyor.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bu hayat diyet yapmak için çok kısa.
Evet.
Ve bunu zamanında Dilberay dediydi. Günah dedi <laughs> kadın.
Ne o? Tatlı. Ne o? Tatlı. Helvası.
Telefonum çalıyor.
Ne o?
Dur bakayım, telefonum çalıyor.
Baklava. Oha bu ne lan? Tek baklava.
Ne geldi?
Bak.
Laz böreği geldi. Bayılırım.
Bak şimdi bak bak. Bak şimdi ne yapacağım.
Bu güzel değil ama bu belli.
Kanka çok yanmış ama bu. Nereden aldınız bunu?
Biz yaptık. Oğlum bunlar alınacak şeyler değil. Hiçbir yerde satılmıyor bunlar ya.
Bu satılıyor.
Nerede satılıyor?
Her burada bulamazsın.
Baktım Laz böreği diye. Ha, burada bulamadık.
Burada bulamazsın.
Bu Laz böreği.
He.
Ha mı?
Aslında büyük bir baklavaya Laz böreği deniyor.
Ah, mis kokuyor. Hazır mı değil mi?
Yok, annem yaptı.
Yok mi?
Hı.
Ne diyorsun?
Sen konuş biraz.
Ne ben konuşayım abi? Ne anlatacağım ya?
Ne var içinde falan anlat.
Su böreğinin şerbetlisi gibi.
Vallahi çok hoşuma gitti.
Olmuş bu. <laughs> Normalde böyle değil bu.
Değil mi? Oğlum çok güzel ama.
Normalini yesen kafayı sıyırırsın.
Allah Allah.
Çok lezzetlidir.
Evet börek yani yufkayı ya ama sanki böreklik yufkaya şerbet dökmüşler gibi. Yani buna şerbet dökersek, pardon özür dilerim, şive yapmadan duramadım. Buna börek dökersek, pardon. Bu sefer de, bu sefer de cümle olmadı.
Buna börek dökersek denmez. Evet.
<laughs>
Ya bu işte hamur olmuş. Yani tadı madı falan güzel, fena değil ama böyle çıtır çıtır değil.
Hmm.
Normalde bunun benim bildiğim en üstü çıtır çıtır, altı hamurlaşmış. Olmaz. Hepsi böyle çıtır çıtır olmak zorunda. Yani normal baklava hamuru neyse o da o incelikte ve o çıtırlıkta olacak.
Nasıl oluyor biliyor musun? Böyle börek yapıyorsun. İçine de muhallebi koyuyorsun. Krema gibi oluyor.
Hmm.
Bambaşka bir evren.
<laughs> Tabii yani. Sen bayağı seviyorsun lan Karadeniz yemeklerini. Çok ilginç yani.
Ben yemek yemeyi çok seviyorum. Ben Türkiye'deki bütün yemekleri çok seviyorum. Yani çok güzel bir lezzet. Ama bu doğru yapılmamış maalesef. Üzdü beni bu. Ya bu şey gibi olmuş. Sütlü Nuriye gibi.
Börekle baklavanın en iyi taraflarını alıp birleştirmişler. Mantık güzel ama çalışmamış yani. Çok güzel gerçekten, böreğin o kıvamı çok güzel yapılmış mesela. Hani bunun içinde kıyma ve şerbetsiz olsaydı, taktım kıymaya bu arada. Kaşar da olabilir. Ya da atıyorum bu harbi baklava olsaydı. Dev bir baklava. Bak, enteresan mesela. Yani hiç beğenmedim.
Bir de bizim orada ev baklavaları çok meşhurdur. Vakfıkebir ekmeği, Hamsiköy sütlacı bunlar nerede abi?
Ne?
Vakfıkebir ekmeği, Hamsiköy sütlacı, Giresun fındığı, Ordu fındığı,
Oğlum kaç tane getireceğiz? Oğlum bak bugüne kadar hiçbir bölümde 6 farklı yemek.
Giresun'un pidesi, Görele pidesi, Allah sürmene pidesi, yağlı pide, Bafra pidesi.
Oğlum onu nereden bulacağım ben onları? Ha, Bafra pidesi bulur.
Karadeniz mutfağının şeyleri bunlar.
Abi o zaman oraya gidelim madem girdik bu yola.
Yapı taşlarından biri.
Orada çekelim.
Onlar burada yapılıyordu. Söyleyebilirdin. Ulan bölüme entegre verdik şimdi bak.
Oğlum.
Benden sonrakilerine çekeceksin değil mi buna?
Yok yok onlar da.
Kesin söyleyeceksin bu pideleri ya. Yazıklar olsun. Boğazınızda kalsın hepsi.
Abi şöyle al. <laughs> Haçer uşağım ne yapıyorsun da? Cevap ver.
<laughs> Oğlum seninki Türkçeyi yeni öğrenen İngilizler gibi oldu ama ya.
Her duyduğumda tüylerim diken diken.
Ne yapıyorsun da? Ha ne edeceksin onu?
Kaç puan verdik?
Gerçek Laz böreği gerçekten 9.
Heh. 9 puan. Vay be.
Ama annenin eline koluna sağlık. Bu Sütlü Nuriye'nin bir yorumu.
Yani bir yöresel tatlı olarak buna bir 8'im var.
Ben senin kaç puan vereceğini biliyorum ama.
Kaç?
8 vereceksin. 7 vereceksin. 6 vereceksin.
Hayır abi.
5 vereceksin.
9 veriyor.
2 vereyim ben.
<laughs> Ya oğlum niye utanarak söylüyorsun?
Ya çünkü
Şu göğsünü şöyle kabara kabara.
göğsüm içeri kaçtı. <laughs> Fururlar diye korkuyorum. <laughs> Yani şöyle 2.
Videonun sonuna geldik.
Pardon.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu bölüm sevilirse böyle farklı bölgelerde de en çok neler yeniyormuş onları da atıyorum Ege bölgesi.
Nasıl bölge? Yani İç Anadolu falan gibi mi?
Böyle şey yaparız falan.
İyi. Sonra da kıtalar yap. <laughs> Hani böyle gitgide. İyi.
Genel geçer bir şeyimiz var. Şive komedisinde yapılan bir şive var ya.
Var.
Trabzon'un, Rize'nin, Artvin'in, Gümüşhane'nin, Giresun'un, Ordu'nun her bir köyünde dahi diğer köyde konuşulan şivenin aynısı konuşulmuyor. He, ama bilmeyen insanın kulağına aynı gelir.
Ben.
Yani çoğumuzun diyelim.
Evet.
Anladın mı? Bu da böyle bir bilgi.
Teşekkür ediyoruz.
Ha, bitti gitti abicim bak.
Buradan bizi izleyen, Karadeniz'de yaşayan bütün izleyicilerimize de selamlarımızı, sevgilerimizi iletin.
Beni şey yapmayın ya. Lazlarıma basmayın.
Eğer bir hata, bir yanlış varsa hani böyle koyduğumuz yemeklerle ilgili, ne bileyim verdiğimiz bilgilerle ilgili falan onları da yorumlarda düzeltirsiniz.
Yorumlarda düzeltin. Benim de bilmediğim olabilir böyle. Bilmiş bilmiş konuştum ama belki de bilmediğim de vardır yani.
Estağfurullah.
Vardır abicim.
Estağfurullah abi sen de yani.
Biz de oranın şeyi Vedat Milor'u değiliz ki.
Nesisin?
Tepkikoliğin Vedat Milor'uyuz.
Vay kral.
Falan. Burada şeklimizi yapalım. Her horoz kendi çöplüğünde öter.
Evet. Kendi çöplüğünde de öter.
Gel gidelim Batum'a da Batum'un yatağına. Pencereden içeri al beni yatağına. Geldim sana fistanını toplasana. Kemençeler çalınıyor, bize horon oynasana hey.